Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle karşınızdayım. Bugün Color Blocks oynuyorum. Söylememe gerek yok. Değil mi? Siz anlamışsınız oyunu. <laughs> Ben söylemeyeceğim, onu söyleyeyim. Arkadaşlar söyleyeyim söylemeyeyim ya. Söyleyeyim. Kim kazanmış? Aa, okuyamadım. Tamam. Aa. Arkadaşlar oyun başladı. Çok heyecanlı değil mi? Doğru yere, doğru yerdeyim. Adam düştü. Mavi mor sandı, düştü adam. En basiti. Bunu nasıl şey yaptığını anlamıyorum. Ya. O çok eğlenceli değil mi? Arkadaşlar ben oynayınca eğlenceli oluyor. Umarım düşmem. Ay çok heyecanlı. Kalbim tık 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 atıyor şu an. Nerede? Hop. Tamam. Arkadaşlar. Tam. Hmm. E sen nasıl düşmedin? Bu nasıl düşmedi ya? Şu an feci bir şekilde oynuyoruz arkadaşlar. Kız düştü. Ya düştü. Yazık oldu. O da düştü. Ben mi kazandım şimdi? Mm, mm, mm. Ben kazandım. Ama ben böyle dans etmem. Ben böyle dans etmiyorum. Ben böyle dans etmem ya. Yalandan yapmayın. Kim öyle dans eder ki? Yorumları açmayı başarabilirsem yazın arkadaşlar yoruma kim böyle dans eder ya. Arkadaşlar size bu oyunda bir taktik veriyorum. Ben kazanacağım diye böyle hep kazanmayı düşünmeyin. Başka şeyler düşünün ki kazanırsın. Tamam mı? Taktiğim bu. Bir de kaç tane kazandığını, kaç tanesini bulduğunu. bir, iki, üç, Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Ya. Ay üçümüz de düştük. Hiç kimse kazanmadı. Aa, Nora diye bir kız kazanmış. Helal olsun. Zordu. Yani o, o şeyi, beyazı nerede gördü onu anlamadım. Ben göremedim beyazı. Arkadaşlar şöyle yapacağım. O zaman iyi görüyorum. Hı, tamam. Ya da birazcık yaklaş. Sonra sakıncası olmaz. İki, üç, dört. Oh, oh. Arkadaşlar. Dört. Hey ben alacaktım çocuk ya. Beş. Her birimiz ben şöyle gitsem. Altı. Herkes düştü ya. Yedi. Bilerek aşağı atladım. Bir şey yapacağım. O erkek mi kız mı ya? Ha, bakın arkadaşlar. Gizli yol. Vay anam.
Gizli yolu ama iyi yapmışlar. Şey hay... Onu ben alacaktım. Kız düştü. Evet tamam. Düşmedi. Ya ama ne kadar şanssızım. Düşmek istiyorum. Düşmek de istemiyorum. Ama düşmek istiyorum. <laughs> Ya. Hiçbir şey ha. Hem düşmek istiyorum. Düştüm. Ay düştüm. Şanslıyım. Düştüm diye şanslı demeyin bana arkadaşlar. Ya ben bunu niye YouTube'a gönderiyorum ki? Kendimi mi paylaşıyorum? Allah'ım şuna bakın arkadaşlar. Hepsini almayacağım çünkü o zaman gizli yol gidiyor. <laughs> Aa, düştüm. Neyse, çöp almadım en azından. Araya bakın burada gördüğünüz her şey gerçek ha. Anne. Ay anne diyorum arkadaşlar, bu komik oldu. Anne. <laughs> Gerçekten benim benim Roblox'ta annem vardı. Annem. Anişkom. Roblox'ta benim annem var. Hı? Evet. Hazırın arkadaşlar, harika bir şey gidiyor. İzleyin. Mm, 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 mm. Nerede ne görüyorsunuz ki? E, yumurtalar var. Bekleyin, buraya gelip alalım. Aşağı arkadaşlar nereye gidiyoruz bilmiyorsunuz değil mi? Evet. Anam şunlardan. Anam kız benden önce alacak. Hepsini alacak kız. Kızı durdurmam lazım. Aşağı düş kız. Kız değilmiş ha. Erkekmiş. Erkek bak aşağı düş, sakın gitme. Bak. Erkek bu videoyu göndereceğim. Bak lütfen erkek hepsini alma. Erkek. Bak hepsini alırsan ağlarım. Bana da. Bunların hepsi bana ait. <laughs> Bak hiçbir şey kalmadı. Beni aldım. Burada kaldık. Ha, tamam. Yeni oyun başladı. Aa! Ah! Ben orada da beyaz var sandım. Ne kadar da şanslısın değil mi?
Arkadaşlar durun. Bakın. Arkadaşlar siz eskiden karla oynar mıydınız? Yorumlara yazın. Arkadaşlar görüyor musunuz şunu? Arkadaşlar görüyor musunuz şunu? Arkadaşlar görüyor musunuz şunu? Gizli bölgeyi buldum. Gizli bölgeyi buldum. Ay arkadaşlar gizli bölgeyi, bölgeyi buldum arkadaşlar. Gizli bölgeyi buldum arkadaşlar. Gizli bölgeyi buldum arkadaşlar. Acaba buradaki her oyunda gizli bölge var mı? Neden gizli bölge yaptılar ve bu yumurtalar neden? Yumurtaları kazınınca ne oluyor? Her oyunda yumurta var mı? Neden saklıyorlar? Niçin saklıyorlar ve neden gizli yol yaptılar? Bu nedenleri neydi? Ben neden aşağı düştüm? O adama nasıl kaptırdım? Niye aşağı düşürdüm? Kendimi dövmek istiyorum. Orada. Hmm. Aşağı atlayıp ölürsem belki orada doğru. Bu ne? Alabiliyor muyum? Anamı alabiliyor musun? Aşağı atladım. Ha, tamam. Acıdı ha. Ben tahta kırmıştım en son, unutmuşum. Kafamı kafam kırıyor. Ay ben artık YouTube kanalımı başka birine bırakayım. Hesabımı da vereyim. Artık orada çekeriz. Üf, kafam kanamasın ha. Anam. Hey bana bir, neyi vuruyorsunuz? Hem bari vursalar benim topum gitmesin. Anam kaç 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 topum gidecek. Gelme ablacığım, gelme. Gelme ablacığım. Bak pardon ablacığım, gelme ablacığım. Tamam. Pardon ablalarım. Siz bana vurmayın yeter ablalarım. Pardon ablacığım. Pardon ablacığım, pardon pardon. Biz bir şey demedik ablacığım sana. Anam. Beni uçuruyordun abla. Dikkatli ol ha. Hayır gelme. Ya. Ah, hadi daha. Umarım düşer oraya gitmez. İzin veremem. Hayır hayır abla. Hep düşer olursa Şunu. Hayır. Hmm. Vallahi hepsini alayım giyeyim ya. Aç gözlü ben. Hayır, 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 hayır. Hayır, niye yaptın? Niye yaptın? Niye beni dövdün? Niye herkes beni dövüyor ya? Ama ağlayacağım ya. Hmm. Nerede çocuk? Dur çocuk, dur çocuk. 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 Yine ağlasın çocuk. Çocuk seni mahvederim. Aa, çocuk. Uçtu. Hmm. Abi geçmiş olsun abicim. Orada mahsur kaldın. Daha yok ki. Bak bak kaldı. Şunları aa, alabiliyoruz. Oyun başlasın. Acaba ne oyunlar var? Bogi bogi. <laughs> Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Arkadaşlar bu oyunu da gösterdikten sonra bitiriyorum. Anam. Yuppi. Umarım şu lav değildir. Lava düştüysek ölürüz ha. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bir defa güzel bir video çektim. Neyse, bay bay.